Merhaba arkadaşlar. Bugün çok az video çekeceğim arkadaşlar. Yeni YouTube videosu, yeni YouTube'e yükleyenlere söylüyorum. Nereden video çekebilirim arkadaşlar? Nereden video çekmek istiyorsanız şu artı yerine basacaksınız arkadaşlar. Orada kısa video olsun, video yükle. Mesela şöyle anlatayım arkadaşlar size. Şuraya basarsanız böyle masada, yani istediğiniz böyle, bak böyle böyle videolarınızı atabilirsiniz. Bak böyle videolar da atabilirsiniz arkadaşlar, tamam mı? Mesela sonrakiye basacaksınız. Mesela burada böyle bir şeyler ya istediğiniz şey yapıyorsunuz. Mesela arkadaşlar mesela Minecraft mesela yazacaksınız. Eğer çocuklara özellik değilse hayır. Eğer evetse evet yazacaksınız. Video yükle basıyorsunuz arkadaşlar. Sonra bekliyorsunuz. Burada bak arkadaşlar, zaten şuraya bir video hazırlanıyor arkadaşlar. Bunu söyledim. Bay bay. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.